Yamal sayesinde yetenek şovu izledik. Uzun zamandır bu kadar sahada fark yaratan bir oyuncu yoktu gerçekten. Çok iyi oyuncular geldi ama topu ayağına aldıktan sonra bu kadar beklenti içerisine sokan, bu kadar sürprizli girişimler olacak, lan şimdi ne yapacak acaba diye bekleten bir yetenekli uzun zamandır karşılaşmıyorduk bence. O meşhur tweet var ya Ronaldinho için söylenen. Antep'ten gelen fıstıkları sadece onun maçında açıyordum. Böyle bir futbolcuydu Ronaldinho diye. O fıstıkları çıkartacak yeni oyuncu da bence Lamine Yamal. Şimdiden Messi gibi olur demek kendisine de haksızlık, Messi'ye de haksızlık. 40 yaşına kadar kendisinden konuşturan kariyerler bunlar. Cristiano Ronaldo için de geçerli, Messi için de geçerli. Kıyaslamak için, yani öyle bir kıyasa girmek için daha henüz erken tabii ki ama şunu söyleyebiliriz. Başlangıç noktasına bakılınca, yani kariyer başlangıcı, Yamal 17 yaşında hala. Yani Temmuz ayında 18 olacak. 17 yaşında bu işleri yapıyor. Yani Şampiyonlar Ligi yarı finalinde, hatta yazın daha da gençti. İspanya Kupa'ya getiren yeteneklerden bir tanesiydi. Tam 17 iken yaptı bunu. Şimdi hani 18'e yaklaştı. Şampiyonlar Ligi seviyesinde, La Liga seviyesinde büyük fark yaratıyor daha şimdiden. Başlangıç noktasına bakarsak o yüzden benim gördüğüm en etkileyici start. Bir kariyer başlangıcı.